iki bin yirmi beş yılında sürdürülebilir üretim, ileri teknoloji kullanımı ve yeşil dönüşüme yönelik yatırımlarla sektörün küresel rekabet gücü daha da artacaktır. Expomaritt Exposhipping İstanbul iki bin yirmi beş yılında da global denizcilik sektörünü tek çatı altında buluşturarak sektörün liderleri ve profesyoneller için bilgi paylaşımı, işbirliği ve yeniliklerin keşfedildiği bölgenin en önemli ticaret ve pazarlama platformu olmaya devam edecektir.
Denizcilik sektörünün Türkiye'deki en önemli fuarları arasında olan binin üzerinde uluslararası markanın yer aldığı, denizcilik sektörümüzün farklı segmentlerinin katılımının olacağı on binden fazla ziyaretçi beklenen etkinlikler, paneller, B iki B toplantıların gerçekleşeceği, zengin içeriği ile denizcilik kültürünün gelişmesine vesile olacak Expomaritt Shipping İstanbul fuarının hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Türkiye'de birçok konuda olduğu gibi sektör fuarları konusunda da bir enflasyon vardı. Tabiri caizse sektörün ihtiyacı olmadığı kadar çok sayıda fuar düzenleniyordu. Sektörden bize gelen, odamıza gelen taleple bu işi bir düzen altına alalım, bir toparlayalım talebiyle biz bu işe on sene önce kalkıştık İMAYAK Deniz Ticaret Odası olarak.
Ama sorunların da birer birer çözüldüğünü görüyoruz. Hem dünyada yakın coğrafyamızda bu iyileşmeyi görüyoruz, hem de yeni ekonomik politikalarımızla daha rekabetçi bir hale geliyoruz. İstanbul'umuzun da Türkiye'nin de sizlerle birlikte çözemeyecek hiçbir sorunu yok.
on sekizinci kez düzenlediğimiz, o Deniz Ticaret Odası olarak düzenlediğimiz Expo Shipping Fuarı'ndayız. Sanayi, denizcilik sektörünün sanayi kısmının sergilendiği, yer aldığı bir fuar. Gemi inşa sanayimiz burada, inşa sanayimiz burada. Onunla birlikte yan sanayiler burada. Denizcilik sanayi sektörüne ilişkin her şey bugün burada. Tabii ki denizcilik eğitimi de var. Onlar da stand açanlar var. Denizcilik sanayi sektörü olarak buradayız.
Böyle bir güzel fuara vesile oldukları için teşekkür etmek istiyorum kendilerine. Aynı zamanda Informa firmamıza da böyle güzel bir fuar organize ettikleri için kendilerine de ayrıca teşekkür ediyorum. Burada tabii malumunuz fuarlar hep insanların bir araya geldiği, hasbihal ettiği, günlük ve hem özel konularını hem de ticari konularını konuştukları bir ortam. B iki B toplantılar yapılıyor. Expomaritt Exposhipping İstanbul Fuarı'nda da B iki B toplantılar yapılacak. Ben bunun altını çizmek istiyorum İhracatçı Birliği olarak. Çünkü B iki B toplantılar, alım heyetleri, ticari heyetler fuarların olmazsa olmazı. Bu fuarda bunların hepsini yerine getirecek. on binden fazla kişinin ziyaret etmesi bekleniyor.
Deniz Ticaret Odamızın düzenlediği fuarı ziyarete geldik, açılışını yaptık. Olağanüstü bir ilgi var. Katılım çok güzel, heyecan çok güzel. Sektörün bu dinamizminin gelişerek devam etmesini görmekten çok mutluyuz. Başta Deniz Ticaret Odamız olmak üzere katılan, destek veren herkese teşekkür ediyoruz.
Fuar için umarım keyifli, verimli bir fuar olur herkes için, bizler için de. Tamer, Deniz Ticaret Odası Başkanımız Tamer Bey de ziyaret etti standımızı, yönetim kurulu üyeleri. Hepsine de teşekkür ediyorum. Bizim için sevindirici bir yanı fuarın bu sefer dünyanın çeşitli ülkelerinden meslektaşlarımız da standımızı ziyaret ediyorlar. Oldukça yoğun başladık ilk günü olmasına rağmen. Umarım bu yoğunluk bu şekilde devam eder.
It's the first time we participate in this fair with our own boat. It seems to be very interesting for our activities. It's the first day, so we expect the next days to have even more participation and to have the opportunity to showcase our products.
Fuardan beklentimiz çok daha yüksek. İnşallah bu sene geçen seneye göre çok daha iyi olacak. En son iki bin yirmi üçte vardı çünkü. O biraz daha sönük geçmiş ama bu fuarın çok çok daha iyi olacağına inanıyorum. iki bin yirmi beş güzel olacak inşallah.
No, this is our first time being here. We want to find more clients and our suppliers maybe can contact with us. Yeah, sure. If we got a chance, we will.
Beklentilerimiz yeni networkler oluşturmak, yeni müşteriler, yeni dostlar, yeni arkadaşlıklar kurmak.
Çok güzel bir fuar. Bütün sektör işte tedarikçilerinin bulunduğu gayet güzel çeşitli tanışıklıkların, ürünlerin kullanıldığı bir yer.
Aslında ben e, girişimciyim. Elektrik sistem entegratörlüğü alanında hizmet vermek istiyorum. O yüzden sektör paydaşlarının hani ne anlamda işte bana katabilecek veya benim onlara katabileceğim şeyler olduğunu öğrenmek için buradayım. Çok güzel bir fuar. Çok teşekkür ederim.
Hem delegasyon hem ziyaretçi olarak katılıyorum. Her geçen sene daha da büyüdüğünü düşünüyorum. Çevremiz insanlarla tanıştıkça zincirlerin, ağın daha da büyüdüğünü düşünüyorum. İnşallah seneye daha büyük bir fuarla karşımıza çıkacaklar diye bekliyorum. Açıkçası armatör firma temsilcisi olduğum için belli bir ürün grubunda değilim. Her konuda herkesle fikir alışverişinde bulunuyoruz.
Um, so far this morning, it seems fairly uh, buoyant and busy. Lots of traffic around, uh, some great exhibitors available as well. So we're here as well, not just as a visitor, but we're supporting our distributor and partner here in Turkey as well. So some real positive conversations so far this morning. So we're a manufacturer from the U K, just north of Manchester. So this time around is just to see what the exhibition is all about. And then hopefully, yes, next year, if we if it's positive for this week's experience, then yeah, sure, we'll be back next year.